952 plaka. Mustafa Taş. Büyüklerime şöyle coşkuyla yapılmayan alkışları alkıştan saymam. Al bayrağınızı ayakta alkışlıyoruz.
Hemen hemen her yıl geliyorum güreşlere. Bu sene bu tribün çok güzel olmuş. Yani bayanlara ayrılması daha bir güzel oldu.
Sahasıyla olsun, tribünleriyle olsun, pehlivanların duş yerleri olsun. Gerçekten güzel. Teşekkür ederiz.
Vallahi harikulade her şey. Organizasyon güzel, güreşler çok iyi, ortam çok iyi. Güzel bulduk. Yeni türbün de eklemişler. O da ayrıyeten çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz kendisine.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Bayanlar için de böyle bir yer ayrılması bizim için daha iyi oldu. Çok teşekkürler. Çok memnun kaldık.
Uzun zamandan beri yağlı güreşleri takip ediyorum. Kırkpınar'a da defalarca gittim, buraya da geldim. Daha önceki organizasyonlardan daha kalabalık, daha keyifli, güreşler de keyifli. Ben buradan belediyeye teşekkür etmek istiyorum, emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum.
Mustafa Taş, Orhan Okulu.
Başarılarının devamını diliyor.